Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bilmiyorsunuz ama şimdi ben size söyleyeceğim. Yarın böyle canlı yayın gibi bir şey çekeceğiz. İkinci kanalım var bu arada YouTube Studio'da. Yarın bir bölüm çekeceğiz. Onun devamını da yarın gene akşam çekeceğiz. Ama tabi devamını YouTube Studio'da çekeceğiz. Yani o yüzden YouTube Studio'yu yükleyip YouTube Studio'daki kanalımın tabi ismi PS Muhammed Canlı arkadaşlar. Oradan kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi unutmayın. O da canlı yayınların kısaltmış yerlerinden devam ediyoruz. Yani canlı yayın kısa olarak devam edecek. Devamını da oradan yapacağız. Yani o yüzden YouTube Studio'yu yükleyip Craft Building ki hepimiz birlikte orada oynayabiliriz. O yüzden YouTube Studio'yu yükleyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.